Merhaba arkadaşlar. Tel kırma tekniğini göstereceğim. Zaten iki tane direk yaptığımda tel kırmayı öğrenmiş oluyorsunuz. Ben Taç markayı kullanıyorum. Çok uzun ipler kesmiyoruz bundan. Yani çok uzun teller şu şekilde falan. Yeni başlayanlar daha da kısa kessin. Çünkü tel dönme yapabiliyor. Şimdi benim yarımdı zaten. Tel kırma iğnemiz şu şekilde. Bu küçük boyu, bir de bunun bir büyük boyu var. İki tane deliği var arkadaşlar. Bir deliğinden giriyorsunuz, diğer deliğinden çıkıyorsunuz. Şu şekilde. Tüllerimiz de iki boy, yani iki farklı ebatta kareleri. Bu biraz daha büyük karesi olan bir tül. Bununla fular çalışacağım. Bir de bunun bir küçük karesi var. Onda da tepsi örtüsü falan güzel oluyor. Çünkü bu direkler küçük düşüyor. Şimdi arkadaşlar tel kırma bir 3 karenin içine, 3 tane direğin içine, 2 boş karenin içine çalıştığımız bir teknik var. Bir de 3 boş, 4 tane şu iplerin üzerine çalıştığımız teknik var. Ben bunu göstereceğim. Yani genelde herkesin yaptığını göstereceğim. Şu şekilde. Bunda kasnağım büyük biraz. Şuradan başlayayım. Zorlanmayayım hiç. Şimdi 1, 2, 3, 4. 3 tane boş karem. 3 tane boş karem olacak. 4 tane ipim olacak. Sayıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane boş karem var. 1, 2, 3, 4. 4 tane de ipim var. Uç kısmını katlıyoruz. Alttan parmağımızla destek veriyoruz. Parmağımızın da iç tarafıyla, yumuşak tarafıyla şu şekilde üstten giriyorum. Yandan çıkıyorum. İğnemin üzerinde sol tarafta bir boş kare, iki tane ip var. Bakın arkadaşlar, bir boş kare, bir, iki adet ip var. Buradan çıkıyorum. Elimle de destek veriyorum. Bu tarafa geçiyorum şimdi. Az önceki çıkmış olduğum karenin tam karşısına geçiyorum ve alttan çıkıyorum. İğnemi çıkartıyorum. Sağ taraftayım ve yine aynı. İğnemin üstünde bir tane boş kare var ve bir, iki adet ip var. Çıkıyorum.
Kasnağım büyük, küçük kasnakla daha rahat ama benim desenim sığmadığı için parmağımla şöyle destek veriyorum, sıkıştırıyorum. Biraz daha uzun tırnaklı olunca daha güzel oluyor bu iş. Yani kırarken muhtemelen ben şimdi size gösteriyorum diye bunu kıramayacağım. Normalde 3'te kırmamız gerekiyor, yani o civarlarda. Kırma tekniğimiz arkadaşlar, bir sağ ipi tutuyoruz. Bir üst bir alt, bir üst bir alt. İşte bu kırıldı. Şimdi ben bir tane daha yapayım. Hemen yan tarafını. Hem de nasıl sayıldığını görelim. Şuraya yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü şurayı paylaşacağız. Üçüncüye, yani 1, 2, 3. Arda arda ise üçüncüye. Şema okumasını da gösterebilirim ileriki zamanlarda. Yine 1, 2, 3 boş kare. 1, 2, 3, 4 tane ipimiz var. Yine kısa tarafı çıkmasın diye katlıyorum. Parmağımla bastırıyorum. Yandan çıkıyorum. Bir boş kare, 2 adet ip geçiyor iğnemizin üzerinden. Sağ tarafına da aynısını yapacağım. Tam karşısından batıyorum. Alttan çıkıyorum. Yine bir boş kare ve 2 ip var. Telefon hemen gözümün yanında olduğu için görmemi engelliyor. Buradan çekiyorum hafif. Elimle destek veriyorum. Şu şekilde. Kasnağımın ters tarafını da göstereyim. Daha net anlaşılır olsun diye. İğnemin üzerinde 3 boş kare var. 4 adet ip var. Kısa ucu katlıyorum. Şu şekilde elimle de destek veriyorum. Tam çaprazından çıkıyorum. Bir boş kare ve 2 adet ip var çaprazda. Çaprazdan çıkmış olduğum telin tam karşı tarafından, sağ tarafından çıkıyorum. Yine altta da bir boş kare ve 2 ip var iğnemin üstünde. Şu aradan geçiyorum. Ben şuradan hafif sıkıyorum, beli dar olsun diye. Şu şekilde şurasını elimizin yumuşak tarafıyla ve tırnağımızla şöyle yaptıktan sonra kırıyoruz arkadaşlar.